Token 2049 etkinlikleri için Dubai'ye adım attım. Ama Allah boş duranı sevmez derler, bir video çekeyim dedim. Çünkü burada çokça konuşulan tokenların sonuçları şöyle oluyor. Bakın ekranda da görüyorsunuz. VanKedisi bilenleriniz vardır elbet. Meme coin kategorisinde ama Dubai'de hem dünyanın dört bir yanından hem de Türkiye'den büyük bir topluluk olduğu için son 2 saatte %22 artış var. Zaten mumu görebiliyorsunuz. İşte bu şekilde şu an çokça konuşulan 4 tane ana token vereceğim. Bir de üzerine artı sürpriz bir listem olacak. Piyasa hacmi daha düşük fakat burada önümüzdeki günlerde büyük etkinlikler yapacak olanlar, çünkü ne kadar çok ses, ne kadar çok marketing, grafikte şurada gördüğümüz üzere ne kadar iyi yükseliş demek olabiliyor. Bu yüzden ekipmanım olmamasına rağmen hızlısından böyle bir bölüm çekmeye karar verdim sizler için. O yüzden algoritmayı çalıştırmak için bir like'a basın. Sonra hemen videoya ilerleyelim. Haydi. Arkadaşlar sağ olsun buradaki etkinliklere katılmama MEXC sponsor oldu. Ama bu video onların sponsoru değil. Sadece beni buraya davet edenler kendileri. O yüzden teşekkür ederim bu videoda. Hazır başta VanKedisi dedik. Ondan bir ilerleyelim. Bu meme coin kategorisinde arkadaşlar Solana üzerinde bildiğiniz üzere meme coinler ekstrem riskli seviyede. Daha bir saat önce şu artış neredeyse gerçekleşmeden yine destekçilerinden biri olan Kripto Şener dostumla otelin havuzunda da karşılaştık. Piyasadan tanıyabileceğiniz diğer bazı arkadaşlarımız da orada hatta. Yani özellikle Türk grup tarafından bayağı bir konuşulan ilk token bu. Ama söylediğim gibi meme token kategorisinde her ne kadar güzel sonuçlar verse de ne kadar konuşulursa, ne kadar çok yayılırsa o kadar güzel sonuçlar verir, değil mi? Bundan sonra böyle devam eder mi etmez mi bunu bilmiyoruz. O yüzden adımlarınızı ona göre alın. İkinci tokenımız arkadaşlar, geldiğimden beri en azından 15 tane blogger'dan falan duymuşumdur bunu. Türk ve yabancı olarak. Hatta yakın dönemde birkaç arkadaşımızdan da aldım mesaj. Buna bakabilir misin? Abi elimde var, sence ne olur ne yapar vesaire diye. Onu da şöyle bir göstereyim. Burada grafikte görebiliyorsunuz. Lucky token diye geçmekte. Şu anki bir saatteki grafiğine bakın. Ne kadar konuşulduğunu az buçuk anlayabiliyorsunuz buradan. Bu konuşma, şu etkinlikler 4 Mayıs'a kadar devam edecek. Ana etkinlik 30'unda, 1'inde ve 2'sinde bu şekilde başlıyor ve bugünlerde bu tarz tokenların ve söyleyeceklerimin sürpriz olarak da çok daha fazla duyabileceğimi düşünüyorum. Bu da doğal olarak potansiyel olarak düşünürsek grafiklerde kendisine yarayacak ki zaten şuradaki sonucu görebiliyorsunuz. Biraz daha GameFi oyun üzerine de diyebiliriz. Hatta yakın dönemde benim zamanında node'unu aldığım Agent'la partnerliklerini duyurdular. Birçok yere de şu döneme denk getirdiler tahminen. Burada da ana etkinliklerde tahminen bir stand, belki de yan etkinliklerin de olduğunu düşünmekteyim. O yüzden böyle sert artışlar yapabiliyor. Çok fazla insana ulaştığı için. Yine partnerliklerini kurmuşlar. Sadece bu değil. Daha dün MEXC Starter'a girdiler. Bu da güzel bir şey. Yine bu döneme denk getirmelerinin sebebi de bu tahminen. Grafikteki artışın sebebi de bu. 50.000 USDT'lik de bir ödül havuzu var. Girmek isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Yakın dönemde totalde 25x'in üzerine geçiyor. İlgisini çekiyor insanın. 20.000 üzerinde de elinde tutan var. Dediğim gibi şu dönemde bir tık daha artabilir. Daha fazla ve daha fazla miktarla yatırım yapanlar. Çokça duyduğum için söylüyorum hazır buradayken bunu. Onun dışında Binance Wallet, OKEx Wallet ve Bitget Wallet'la da, yani bu cüzdanlarla da entegre olmuş. Yakında daha fazlaları da geliyormuş bildiğim kadarıyla. Bir de GameFi kısmı var demiştim ya sizlere. Günlük 6000 üzerinde aktif oyuncuları var. 20.000 dolardan daha fazla Bir hacim dönüyor sürekli burada. Hani oyunu oynayanlar arasından bahsediyorum. Ama bize daha çok oyunu değil de token'ı konuşuldu. MEXC'ye girdi. Bir de en azından aldığım duyumlarla, bakın bu %100 değil, buradaki bloggerlarla, YouTuber'larla, fenomenlerle görüştüğüm için söylüyorum. Yeni büyük borsalardan MEXC sonrası gelme ihtimali varmış. Bu yüzden de tahminen bu haber daha çok yayıldığı için etrafta hani grafikte şöyle sonuçlar alıyoruz. MEXC haberi de üzerine geldi. Belki yarın öbür gün ana etkinliklerde daha büyük haberlerini de duyma şansımız olabilir. Ben aşağı bu bütün gereken linkleri bırakacağım. Neyi nereden ulaşabilirsiniz hepsini vereceğim, merak etmeyin. Üçüncü token'ımız etkinliğine de gittim. Hatta bir süredir de bahsediyorum. Şöyle göstermiş olayım. Bakın burada Barbie Coin arkadaşımız kiminle birlikte? Çokça bahsettiğimiz Revolving Games'in CEO'su Amar Zaim. Güzel büyük bir etkinlikleri var ve yine güzel haberler yolda diye yazılmış. Şimdi bununla alakalı ilk söyleyeceğim zaten Revolving Games'ı hani takipteyim vesaire ama Arcade Token 22 Mayıs'ta çıkıyor. Bu çıkmadan önce alabileceğiniz bir ön satış vesaire olmadığı için alabileceğiniz tek yer şu an bu. War of Nova. Hatchlings gibi değil, Hatch Kings gibi değil, daha önce oynadığımız onlar gibi değil, biraz daha detaylı bir savaş oyunu. Galaksiler vesaire arasında. Ben de gireceğim tahminen, oynayacağım. Dediğim gibi buraya özel bir link vereceğim aşağı. Kendi linkim, referans linkim ama sizi ekstra paketlerle vesaire başlatacak. Oyunu oynamak istiyor. Burayı oynayıp buradan Arcade Token elde edebiliyorsunuz. Bakın 22 Mayıs listelenme. Arkasındaki isimler çok büyük. Bunu daha önce birçok kez bahsettik ama şöyle bir daha göstereyim size. Hatta direkt Coin Hunter'ın tweet'i üzerinde göstereyim. Bu oyuna az önce söylediğim War of Nova'ya 23 milyon dolar değerinde bir bütçe harcandı. Arkasında Pantera, Animoca Brands ve Polygon gibi büyük isimler var. Zaten bu yüzden çok iddialı bir oyun şeklinde geliyor. Ama sadece bu değil diyorum ya, bu oyunu oynayarak arcade kazanabiliyorsunuz. O kısmı zaten bizim için önemli. Peki arcade niye önemliydi? Daha önceki tweetlerinden bir tanesinden daha paylaşayım. Kendisi çok detaylı tweetler attığı için onun üzerinden de gidiyorum. Bakın B3 dediğimiz bir GameFi projesi vardı daha öncesinden. Bununla karşılaştırmış. Şu anki durumuna bakmış ve aynı zamanda Revolving Games'i yani Arcade'i karşılaştırmış. Şimdi çok fazla detayını inmeyeceğim. Çünkü birer birer geçiyorum. Çok detaylı hepsine girmiyorum. Ama şuradaki sonuçları görebiliyorsunuz. Biz buradan nodlarını alarak 60 milyon FDV ile girdik. Listelenme daha 200 milyon FDV. Bu ne demek oluyor? Şimdiden 3.3x yapılmış demek oluyor. Ama sonradan alacaklar için de ya da War of Nova gibi bir oyunu oynayarak alacaklar için de kendi düşüncesi bunun Coin Hunter'ın. Ama benim düşünceme çok benzer olduğu için direkt bunun üzerinde anlatıyorum. Kötü senaryo, beklenen gaming rüzgarı gelmez. Fed'in şahin tutumu devam eder. 10x civarını alır. Bir tık daha orta, gaming daha fazla bilinir. Daha çok yere girer ki Gunzilla projesi girdiğinde yaklaşık 25-30x yaptı. Yine Binance'te de listelendi. 1,5 milyar FDV'ye ulaşırsa 25x civarı yapar ve mükemmel senaryoda da 66x'in gelme ihtimali, yani Binance'e girilme, büyük borsalara girilme, 4 milyar FDV'nin gelme şansı var. Böyle bir şey olursa da siz oyundan kazandığınız tokenların 66x ve belki de üzeri, bilmiyoruz bunu, yapabilme potansiyeli olduğunu düşünün. İşte bu yüzden önemli hale geliyor. Üçüncü tokenımız da bu yüzden buydu. Ve sırada 4 var ki bunu da biliyorsunuz. Aynı çatının aşağısında diğer token. Yakın dönemde oyununu oynadık. Tekrar hatırlatıyorum, Barbie Coin'in güzel haberler yolda demesi gibi. Hatch Kings bu oyunu oynadık arkadaşlar.
Şu an token'ı zaten var. Bize girdikten sonra herkese token'ı dağıtmasına, satmak isteyen herkes token'ı satmasına rağmen %100 kâra ulaştıktan sonra %20'ler %50'ler arasına geri çekildi. Şu an o civarlarda devam ediyor. Ve kalanlar satmak istemiyor bunu. DEX'te bulabilirsiniz. Yakında daha büyük haberlerin az önce de gördüğümüz gibi CEO'sundan gelebileceğini söylüyorlar. Bakalım etkinlikte bu akşam kendisiyle de görüşürsem bir haber alabilirim gibime geliyor. Paylaşırım tabii ki. Peki bu token neden önemli? Coin Hunter ve Zoro'nun da aldığı gibi ekstra eklemeler bile yaptılar. Ben elimdeki 300 bin token'ı tutuyorum, satmıyorum. Şu anki değeri 15 bin mi 20 bin dolar mı ne ama satmayacağım. 100 binini node alabilmek için kilitledim. Kalan da şimdilik burada açıkladığım sebeplerle elimde tutuyorum. Bakın çok hızlı geçeceğiz. Sadece 4 gün içerisinde bunların yapabildikleri ve bu etkinliklerden sonra Amar'ın kendisi de burada neler olabileceğini göreceğiz. Market maker yok. Ekipten bir dump yok çünkü tokenları yok. 1 milyonun üzerinde güçlü bir likidite var. PancakeSwap hacimleri 2 milyonu gördü. TDV 90 milyonlara ulaştı. 1.4 milyon oyun geliri, 3 milyondan fazla organik trade, 1.1 milyonda likidite. Ulaşılan rakam 5.4 milyon gerçek değer. Yani böyle havadaki rakamlar değil. Gerçekten elle tutulabilir değerden bahsediyoruz. Ve bu arada CoinGecko'ya giriş yapıldı. BullBNB gibi büyük bir hesap 50 bin dolarlık alım yaptı. CZ'yi Pakistan'da ağırlayan Momi'nin kendisi hem Amar'ı hem Hatch'i destekliyor. Ve BNB Chain 100 milyon dolar likidite desteğini almış olabilir. Yani şu aralar onun anlaşması bile yapılıyor olabilir ben bu videoyu konuşurken. O yüzden de zaten elimde tutmayı tercih ediyorum. Böyle bir token olduğu için. Neyse ben söylüyorum, size kaldı. Bu da dördüncü tokenımızdı arkadaşlar. Dediğim gibi gereken linkleri vereceğim ben. Bir de sürpriz bir liste vereceğim demiştim. Onun dışında grafik olarak bile hazırladım sizler için. En çok konuşulan başka etkinlikleri olacak. Yine isminden bahsettirecek etkinlikleri olursa biliyorsunuz yüzlerce binlerce kişi oraya geliyor. Bunların yatırım yapma potansiyeli özellikle büyük yatırımcılar Dubai'de hani hiç token'dan haberi olmayanlar da gelebiliyor. Bu şansı da arttırıyor. Bunlardan bazılarını toparlayıp ne kadar çok konuşuldularsa, ne kadar çok sosyal medyada duyuldularsa bununla alakalı bir grafik yaptım. Özellikle Dubai tarafından. Şöyle bir bakalım. Birincisi arkadaşlar, en az konuşulandan en çok konuşulana doğru gideceğim burada. Fetch AI, FET. Bir sonraki Factor diye bir token var. DeFactor diye geçiyor. Wormhole. Bakın konuşulanları bu şekilde sıraladım. W olması lazım bunların token'ı. Sui Network. Sui bayağı bir konuşuluyor. Monad, DeFi var. Tagus Labs var. Bazılarından bahsedeceğiz. Market cap'i yani piyasa değeri düşük olanlara bir tık daha belki önem verebilirsiniz. Çünkü büyük bir yatırım aldıkları zaman fırlayabilme ihtimalleri daha yüksek onların. Tagus Lab, Genesis LRT diye bir şey var. Inception LRT var ve Davos Protocol var. Bunların ayrı ayrı tokenları da var. Hatta diğerlerine göre dedim ya, piyasa hacmi daha düşük olanlar mesela Monad onlardan bir tanesi. Neymiş bu? Akıllı kontratların çalışması ve ölçeklendirebilmesini sağlayan bir Layer 1 yani ilk katmanda blockchain ağı. DeFi'yi yani decentralized bir yere bağlı olmayan finansı Artificial Intelligence yani AI ile birleştiren bir proje. Aynı zamanda trend konular gördüğünüz üzere yapay zeka yani. Genesis LRT. Bu Liquid Staking Solution diye geçiyor. Yani bir proje için nakit akışı ne kadar gerekliyse bu onu sağlayan şirketlerden bir tanesi. Inception LRT. Bitcoin'in değerini sadece biz yani elinizde tutmaktan çok daha fazla kullanılabilir hale getirmeyi amaçlayan bir proje. Yani hani Bitcoin Lightning Network'ü kullanarak İsviçre'de bir kahve dünyasının nasıl Bitcoin'le bir kahve alabiliyorsunuz? İşte bu onunla ilgili çalışmalar yapan bir proje. Son olarak Davos Protokol'da yine DeFi'yi yani decentralized bir yere bağlı olmayan finansı destekleyen bir proje. Bunlar çokça bulunacak. Ne kadar büyük etkinlikler olacaksa, kapasite ne kadar yüksekse, ne kadar sosyal medyada fazla konuştuysa bunların hepsini harmanlayarak bu grafik oluşturuldu. O yüzden proje olarak, token olarak aklınızda bulunması gerekenlerden. Diğer dördün yanında bu sürpriz olanlardan. Süper arkadaşlar. Şimdi videoyu bitirdikten sonra direkt farklı bir etkinliğe geçeceğim. Oradan farklı bilgiler bulursam yeni içerikler de çıkartırım. Ama daha hızlarını doğal olarak Twitter'da yapabiliyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Linki aşağı koyacağım. Onun dışında buradaki bilgiler yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.